Merhaba sevgili dostlar, Minik Eller YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz Hafsa?
Bugün arkadaşlar bir set açıyoruz.
Evet arkadaşlar, banyo bombası yapım seti açıyoruz. Bunu çok zamandır açmak istiyorduk. Şimdi bu videoda bunu sizlerle açıp deneyeceğiz. Bakalım başarabileceğiz mi? Bunu biz arkadaşlar yıllar önce kanalımızı açmadan önce almıştık. Çok küçüktük. O yüzden hiç yapamamıştık. Bakalım bu sefer olacak mı? O zaman çok vakit kaybetmeden hemen yapımına, açılımına geçelim. Şimdi kutusunu açmakla başlayalım. Bir makas aldık yanımıza.
Bantın tarafta. Arkada.
Şu tarafta.
Ha, orada.
Şu şekilde bandını. Ay. Açamadım. Çok şeyde uçta. Heh, bu şekilde. Hafsa aç bakalım kutusunu.
Şöyle bakalım içine. Oy, içinde neler var.
Şimdi içerisindekileri çıkartacağız ve
Ay,
size göstereceğiz tek tek.
Ters açalım.
Hemen çıkartalım.
Çevirelim mi? Tamam. Hadi bakalım.
İlk olarak ne çıkıyor?
İlk olarak en üstten böyle bir broşür çıktı. Evet.
Kullanım kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Bunu kenara koyalım böyle.
Şöyle. Arkadaşlar bir sürü pudra gibi bir şey
Renklerini yapmak için, yani bombamızı oluşturmak için bu maddeler çıkıyor. Şu şekilde koyalım. Sonrasında içerisinden
Setin
şeyi çıkıyor arkadaşlar.
Set.
Gövdesi çıkıyor. Böylece bombalarımızı daha kolayca yapabiliriz.
Şöyle. Bu şekilde.
Ve dediğim gibi devamı çıkıyor parçaların.
Parçaları.
Bu parçaları sizlerle beraber birleştireceğiz. Ve arkadaşlar kutumuzun içi boşaldı. Şimdi sıra bunun kurulumuna geçelim.
Tamam, şimdi arkadaşlar önce paketini açalım. Şöyle açma yeri yok herhalde. Makasla keselim.
Keseyim mi?
Evet.
Bu şekilde.
Bir sürü parça çıktı bu arada. Bakalım.
Şimdi hemen poşeti hemen kenara koyalım. Bizi rahatsız etmesin. Bu şekilde. Şimdi parçalarını birleştirmemiz gerekiyor.
Şuraya mı?
Buraya bakarak birleştirmeye çalışacağız.
Hayır, hayır, önce bunu takacağız değil mi?
Yani ilk olarak bence şöyle.
Evet, öyle.
Bu şekilde.
Oldu.
Bir de şey var.
Bunu da takacağız.
Nereye geliyor bu?
Şöyle.
Sizlerle beraber yapmak istedik arkadaşlar. Bu şekilde.
Nasıl takılıyor bu acaba? Şu an evet şöyle. Şurasına
Ki böyle siz de görün.
Şöyle tık diye oturuyor. Ve şurayı da kapatmamız lazım herhalde.
Oturuyor mu?
Ha, şuraları geçiriyoruz.
Evet.
İki delik var.
Evet arkadaşlar, biz sizi çok fazla yormamak için şunu birleştirdik. Bu şekilde oldu ve şunları da taktık.
Evet.
Bunlar bombalarımızı sergilemek için. Sonrasında başka neler çıktı bakalım. Burada bir kalıp var bombalarımızı Oluşturmak için böyle.
Evet.
Burada da kilidi var. Şöyle takılıyor.
Biz hiç küçük aldığımız için hiç anlamamıştık arkadaşlar bunu. Ve bekletmemiştik hiç böyle.
Burada da damgalar var.
Bu yuvarlağını yapmak için, bu da evet damgasını yapmak için.
Evet. Bu şekilde böyle bastırmamız gerekiyor. İyice. Ama bu oluşturunca sonra başka ne çıktı son olarak? Böyle bir.
Koymak için herhalde. Pudrayı koymak için.
Evet, bir ölçü kap gibi bir şey çıktı. Şöyle kaşık gibi bir şey çıktı.
O zaman hazırsanız geçelim.
Yapımına geçelim. İlk olarak arkadaşlar öncelikle tabii ki bu paketleri açmadan başlayamayız. Ve herhalde su da gerekiyor. İçerisine evet su da gerekiyor.
Gerekiyor mu su?
O yüzden suyumuzu da almamız gerekiyor.
Tamam, su da alırız. Evet.
Şimdi paketimizin içerisinden bakalım neler çıkıyor. Hemen hızlıca bunlara da bakalım. Hemen şöyle çıkarttık.
Ben bir suyu doldurayım mı o zamana kadar?
Tamam. Şimdi ben de o sırada göstereyim size. Buradan arkadaşlar 1, görüyor musunuz? 2, 3 ve 4 adet galiba, 4 tane. Evet. 4 adet renk çıkıyor. Böyle bu su yeşili çıkıyor. Çok tatlı. Morumsu pembemsi bir şey çıkıyor. Pembe galiba. Ay, açık mavi çıkıyor. Çok güzel. Şöyle. Bir de yine böyle beyazımsı pembemsi bir şey çıkıyor. Şu an ama kamerada beyaz gibi görünüyor. Daha pembe tonuna yakın. Böyle 4 renk çıktı. Bunları hemen şuraya koyalım.
Ve suyumuz da geldi.
Evet. Sonrasında böyle tozlarımız çıktı. Bu tozlarla arkadaşlar oluşturacağız bu patlama efektini. Karbonat falan bir şeyler var içerisinde.
Evet.
Bu şekilde. O zaman artık gerçekten yapımına başlamak istiyoruz. İlk olarak evet.
Önce ne yapıyormuşuz? Bunun içine suyu mu döküyoruz?
Okuyoruz arkadaşlar. Türkçe yazmadığı için Fransızca kısmını okuyacağım. Hemen önce bakalım. Ha.
Önce buraya su ve pudra koyuyoruz herhalde.
Evet arkadaşlar, biz okuduk. Birazını okuduk. Şimdi yapmaya başlayacağız. Bu arada içerisinden böyle küçük bir tane de pipet çıktı. Onu göstermeyi unuttuk.
Evet.
Şimdi hemen başlıyoruz. İlk olarak şunlarmış arkadaşlar. Renkli karbonatmış bunlar.
Evet. Hangi renk yapalım?
Hangi renk yapalım onu seçeceğiz, evet.
Bence yeşil güzelmiş ama sen seç.
Bence de yeşil çok güzel.
Ben yeşil çok beğendim. Su yeşili yani.
Ben de. Su yeşili gibi.
Çok tatlı.
Şimdi arkadaşlar burada şeyleri var ama çok fazla açarız diye makasla açalım. Hafsa da döksün.
Tamam.
4 adet.
Buraya mı?
Evet, hayır, şundan 4 tane koymamız gerekiyor.
Tamam. Hadi bakalım. Sen dök, ben tutayım böyle istersen.
Tamam. Emin olalım dur. Ha, evet, 4 tane. Şu içerisine koyuyoruz.
Biz bugün göstermek için size bir sulu kapta gösterebiliriz bence. Nasıl patladığını göstermek için.
Evet.
Buraya mı?
Evet.
Bir. Çok rahatlatıyor dökmek. Çok eğlenceli bir set.
2. Aşağı yukarı 10 tane falan banyo bombası yapabiliyoruz.
3.
3 ve son. Bunu biz arkadaşlar Bosna'da almıştık ve size...
Bosna'da almamıştık, pardon. İtalya'dan almıştık.
Evet, İtalya'da mı?
Bosna'da bu aksiyon yok çünkü aksiyondan almıştık.
Evet, İtalya'da size bunu çekeceğiz diye söz vermiştik ve çektik arkadaşlar. Bu şekilde şöyle biraz şöyle koyalım.
Evet. Tamam. Bu kadar arkadaşlar bundan. Şimdi bunu kenara koyalım ve içerisine pipetimiz nerede?
Su.
Evet, pipet burada.
Su koyuyoruz.
Pipetimizle iki şey su koymamız lazım. Bütün pipeti doldurmamız lazım ama şöyle.
Hem siz de bu seti alırsanız arkadaşlar bu videoyu izleyip birazcık şey yapabilirsiniz bence.
Bu şekilde iki tane koyuyoruz. İki pipet bana az gibi geldi ama orada yazılanları tabii yapıyoruz.
Bakın. Göstereyim mi?
Gösterelim şöyle.
Gözüküyorsa böyle, evet. Bence de az geldi biraz ama.
Ama yazanı yapmamız lazım. Yoksa yanlış olursa da yani
Şöyle. Takma yerleri mi var? Evet, takma yerleri var.
sonra işe yaramaz.
Takma yerine takmayın. Şurası, şurası. Şey uçlarını oraya takmalıyız. Heh, oldu herhalde. Evet.
Kilitledik. Şimdi bunu böyle karıştırıyoruz ama yine kilitlenmedi.
Tutayım mı?
Evet, şöyle karıştırmamız gerekiyor. Ama hiç zannetmiyorum olacağını. Böyle.
Ben de yani çok az olmadı mı arkadaşlar? Sulu. Bence suyu biz biraz daha ilave edelim. Bununla bir tane daha ilave edelim. Bence bu çok mu gelir?
Bilmiyorum ki. Yani.
Şöyle, şöyle çok doldurmadan alayım mı? Şöyle. Koyayım mı?
Bilmiyorum ya. Biraz koyalım. Tamam, yeterli.
Çünkü arkadaşlar biz tabii az geldiğini fark ediyoruz ama tarifte öyle olmadığı için yine öbür sene yaptığımız gibi yapmak istemiyoruz.
Şöyle biraz da sen karıştır.
Şöyle. Olmuyor ya. Biz bunu güzelce karıştırıp gelelim bence. Evet, bence oldu artık. <laughs> Bayağı karıştırdık.
Bence de oldu. Şimdi böyle size göstermek istiyoruz. Şöyle açalım. Böyle oldu. Daha içine su ilave etmedik. Şimdi arkadaşlar içerisine şu bunlar hangileri arkadaşlar? Sitrik asit diyor. Hemen bakıyorum arkadaşlar yanlış bir şey almamak için.
Bu bence.
Evet, bu arkadaşlar. Bundan öncelikle şu nerede kabımız? Burada. Bundan iki tane ve sonra da bundan iki pardon arkadaşlar konuşamadım. Bundan iki tane, sonra da bunun yarısı kadar koymamız gerekiyor. Hemen koyalım. Nereden açalım şunu? Açtık.
Makasla aç istersen yine.
Evet, yine makasla açalım.
Şöyle döküldü zannettim. Neyse. Şimdi bu şekilde makasla açıyoruz yine. Şimdi Hafsa, ben içine de yine aynı şekilde dökeyim.
Şöyle.
Sen de içerisine boşalt.
Tamam.
Hadi bakalım. Başlayalım. Öncelikle iki tane koymamız gerek.
Bir.
Bir.
Oo, bayağı oldu.
İki. Bir de yarım.
Oldu bence yarım.
Yarım.
Biraz fazla mı oldu? Neyse koyalım. Koyayım mı?
Koy. Sonrasında tekrar karıştırmamız gerek. Ve bu kadar aslında yani.
Evet. Daha su koyuyor muyuz içine?
Sıvı bir hamur gibi bir şey olmaması lazım.
Evet, daha su koyuyor muyuz?
Hayır.
Çünkü arkadaşlar çok sıvı olursa bu sefer de yuvarlağımız olmaz.
Daha su yok. Şimdi çok iyi karıştırmıyor maalesef bu aparat. O yüzden biraz elimize de giriştik az önce yaparken. Biraz da sen karıştır.
Şöyle.
Bayağı uzun süre karıştırmamız lazım iyi karışması için. O yüzden bence kendi evimize bir kaşıkla karıştırsak daha kolay olur.
Evet.
Bence bir tahta çubuk gibi bir şey ayarlayalım biz arkadaşlar.
Aynen. Tamam.
Öyle karıştıralım. Böyle bir tahta çubuk aldık ve böyle karıştıracağız. Daha kolay böyle.
Evet, daha kalın olsun diye.
Arkadaşlar bu arada yeşilden mavi renge döndü bu.
Evet. Sesler çıkartıyor.
Duyuyor musunuz?
Herhalde çok su koyduk.
Hayır, bu karbonatla şey karışınca,
Çünkü normalde suya patlayınca böyle sesler çıkartıyor ya, o yüzden.
karbonatla su karışınca su karışınca mıydı?
Ha.
Hayır, sitrik asit gibi öyle şeyler karışınca zaten böyle reaksiyon şey oluyor.
O zaman ben son aşama arkadaşlar bunları birleştirme, değil mi?
Evet.
Yoksa bekleteceğiz mi?
Bunu arkadaşlar şimdi bu arada arkasını gösteriyor ki iki renk yapabilirsiniz veya renkli yapabilirsiniz, öyle şeyler yapabilirsiniz ama biz daha ilk denememiz olduğu için emin değiliz.
Evet.
Bir de bayağı fazla bekleyeceğiz. Bir saate yakın beklememiz lazım ki form alsın. Biz evet fazla su ekledik arkadaşlar. Bayağı fazla ekledik hem de. Neyse, yapacak bir şey yok. İlk denememiz olduğu için daha şey ziyan etmek istemiyoruz.
Birazcık pudra koyalım birazcık. Ay, biz arkadaşlar biraz bunu kıvamına getirip gelelim.
Şimdi arkadaşlar biz bu şekilde olduğu kadar artık yapmaya çalıştık böyle.
Birazcık sıvı oldu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Evet, yapacak bir şey yok. Çünkü bayağı su ekledik. Biz ilk başta olmuyor zannettik.
Evet.
Az zannettik ama bir sonrakinde inşallah güzel yapmaya çalışırız. Şimdi arkadaşlar sıra içerisine koymaya geldik. Biz arkadaşlar içerisine, ortasına yani sim de ekleyeceğiz.
Bunu mu koyayım?
Böylece eğer işe yararsa inşallah işe yarar. Böyle açılırken, patlarken böyle simler dökülecek.
Evet.
Bu şekilde. O yüzden sim de ekleyeceğiz ortasına. Şimdi bir şeyle koymamız lazım.
Şöyle.
Bununla mı koyalım? Koy bakalım. Nasıl kabardı bakın.
Oy, çok mu oldu?
Hayır, koy birazcık.
Acaba bunun içine mi koysak, şimdi sonra karıştırsak? Her yerinde olmaz mı?
Yani kalıp basarken tam iyi tutunamayabilir.
Dur da bana.
Bir çok az daha koy. O çok gibi. Biraz koy.
Şimdi bu baskı ama bununla böyle iyice ortasını çalmak için bastıracağız şöyle.
Evet. Baskıya bence gerek yok çünkü yuvarlak olması lazım zaten bunun.
Evet, bence de. Bakalım baskı işe yarıyor mu en azından.
Herhalde düzleştirmek için ama onun markası da var. Olabilir mi?
Evet, bilmiyorum. Bu şekilde düzleştirdik.
Şimdi içine sim koyacağız. Bakalım.
Ortasına koyacağız. Her tarafına koymamamız lazım. Bunu da sen koy.
Hı.
Ortasına böyle etrafına koyma. En ortasına böyle.
Elimle koyayım o zaman şöyle.
Böyle parmağının ucuyla koy. Evet. Çünkü iyi tutunması lazım birbirine. Her tarafına koymayalım.
Kalpler de var.
Evet, kalpler de var içinde. Böyle.
Yeter mi?
Şöyle gösterelim. Gerçekten çok güzel oldu. Bence yeterli. Çok fazla olmasın çünkü.
Tamam.
Şimdi nerede ölçek kabımız?
Şu.
Kaşık olarak kullanıyoruz. Oy, bayağı kabardı.
Arkadaşlar yuvarlak yapmaya gerek kalmadı. Yuvarlak oldu zaten.
Evet ama mecbur üstünü kapatacağımız için.
İnşallah arkadaşlar patlar. Çünkü çok su koyduğumuz için patlamayacağından korkuyorum ben.
Bence patlayacağına emin olmak için kalan hamurla biraz böyle suda bakalım çözülüyor mu ona bakalım.
Tamam.
Böyleyken bile.
Şimdi evet o.
Evet. Sen bas bunu. Dur hemen oturtalım. Heh.
Basalım.
Şöyle basıyoruz.
Böyle mi?
İyice ucuna kadar getirmen lazım.
Oldu. Çizgisine değdi.
Evet.
Şurada çizgisi var arkadaşlar.
Bu şekilde kalması lazım ve aşağı yukarı bir saat beklemesi lazım. Tabii biz belki dayanamayız. 40-45 dakikaya falan bekleyebiliriz ama bekleyene kadar arkadaşlar şöyle biz de bunu deneyeceğiz. Ama size sürpriz olsun diye arkadaşlar videoda denemeyeceğiz tabii ki. Ve bu şiştiği için kalkıyor.
Bir ağırlık koyamayız değil mi? Üstüne.
Yok, buna ağırlık koyulmaz.
Bayağı şiş. Arkadaşlar bu herhalde bakın bu kadar fazla şişti.
Evet. Neyse, bakın dışına simler de gelmiş. Neyse o zaman arkadaşlar bir saat sonra bunu kalıbından çıkarmak için görüşürüz arkadaşlar.
Şişerken.
Evet arkadaşlar, şimdi bayağı bir süre bekledik. Çıkartacağız ama arkadaşlar birazcık böyle kaldırmaya çalıştık bunu. Ve yapışıyordu ve kırılıyordu bu şekilde.
Kırıldı. Evet.
Yine de sizle beraber çıkartacağız ve bakacağız.
Bakalım.
Bu arada yine de yüzümüz gülüyor çünkü deneyimizde gerçekten patladı.
Şöyle.
Bir parça hamur kalmıştı, onu şey yaptık ya.
O yüzden paramparça olabilir yani.
Çok çok dikkatli çalmamız lazım bu arada.
Yani.
Şöyle açalım.
Yuvarlığı birazcık bozulsa da.
Çok iyi yuvarlak olmayacak ama şöyle.
Acaba biraz az mı geldi içine? Çok dolmadı çünkü.
Bu arada sertleşmiş.
Bayağı.
Bayağı bir sertleşmiş.
Bakayım. Evet. Şimdi suya atacağız arkadaşlar. Şuraya su dolduruyoruz şu an.
Evet, biraz daha su var içinde ama su dolduracağız.
Tamam.
Şimdi 3, hadi birlikte atalım.
3, 2, 1, bırak.
3, 2, 1, bırak.
<gasps> Arkadaşlar, arkadaşlar alta bir şey koymamız lazım.
Hayır, taşıyor.
Patlıyor, patlıyor, patlıyor.
Evet.
Çok güzel oldu arkadaşlar.
Şöyle altı şöyle bir şey koyalım, buna patlasın.
Çok güzel oldu gerçekten. Çok güzel patlıyor. Bu arada bakın çözülmeye başladı.
Evet, sim.
Aynı gerçek gibi oldu.
Aa, simler yukarı çıkıyor arkadaşlar.
Bence güzel oldu. Evet, yukarı çıkıyor. Bu arada maalesef örtümüz battı.
Şöyle.
Neyse onu artık temizleyeceğiz.
O zaman vedalaşma vakti. Eğer videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Minik eller sizi seviyor. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.